Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen girelim Minecraft. Başka bir oyunda oynarız ya da. Hemen karar verelim. Yok. Köpek balığı oyunu oynayacağız yani. Adını bilmiyorum. Nerede oyun? Arkadaşlar şimdi bu oyuna girdik. Heh, tamam. Şu an oyuna giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz buradayız. Arkadaşlar oyuna girdik şu an. Neyse biz oyuna girelim. Arkadaşlar başladık. Başladık arkadaşlar. Hemen oyuna girelim. Diğer kuş nerede diye sorarsanız burada tabii ki de. Yukarıdaki kuşları öldürüyor. Hemen. Arkadaşlar katil balonu gördünüz mü?
Sanki kapı açılacak ve babam çıkıp gelecekmiş gibi.
Ana öldük. Neyse.
Ben de orada. Gerçi babam olsaydı bu Bu kadar sevmez. Canım benim. Ablam gerçek babam.
Arkadaşlar ben öldürmeye çalıştım ama o beni öldürdü. Neyse şu an sesini birazcık kısayım.
Senden başka annem yok benim.
Ha tamam. İyi mi arkadaşlar?
Canım.
Çok yerim ben onun ayağını ya.
Çok komik.
Evet ay, çok tatlı değil mi?
Evet, ayakları çok güzel. Maşallah. Küçük ya o yüzden.
Vallahi. Her yeri güzel onun.
Maşallah de.
Maşallah. Neyse hadi.
Sema. Hele şükür geldin. Nerelerdesin be kızım? Annene gel şöyle gel. İstemedim. Canım bu kadar da tutulmaz ki. Ayağını mı gideceksin? Hem senin gerçek baban yok. Ay yok, o benim babam. Aman peki. Ben teselli etmek istemiştim. Ama şimdi iyisin değil mi? İyi. Sen yokken buralar bir şenlendi anlatamam.
Arkadaşlar balinaya geldik.
Yeni çocuklar katıldı. Çok bilen.
Görüyor musunuz? Korkunç katil balinanın aynı sesini çıkartıyor resmen. Ne sesi çıkartıyor eşek sıpası.
Biz Sema'yı kendi onu sevgiyle
Döveyim mi ha sen? Senin kızın nerede lan? Eşek sıpası herif.
şimdi geri almak istiyorum.
Gel lan buraya. Arkadaşlar öleceğiz galiba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada?
Bana hak ver. Ne bildim ne almışım zor.
Aslında bugün ilk defa dışarı çıktım.
Arkadaşlar bir anda öleceğiz sandım.
Önce ben
Kulaklığımı takayım hemen.
birden karşısına çıktım. Sen bilirsin.
Gidiyoruz bir yerlere ama ben de hiç nereye gittiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Ben videoyu durdurayım şimdi. Minecraft'a geçeceğim. Şimdi nereden durduruyorduk? Durduramıyorum ki ben videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Heh, buldum.